Belki de yaşamamız gerekiyordu. Onun için yaşıyoruz sevgili Bahadır.
Teşekkür ederim başkanım. Biliyorsunuz maalesef geçen hafta çok bence tatsız bir olay yaşadık. Pride yürüyüşü vardı. Eşcinsel vatandaşlar bir yürüyüş yapmaya çalıştılar ve maalesef çok çirkin bir karşılık aldılar bence. Yani şiddet gördüler baya baya. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Virgül, sizin elinizde yetki olsaydı bu vatandaşlar bu yürüyüşü rahatça yapabilir miydi?
Şimdi bir kere zaten yürüyüşlerle ilgili ülkemizin kanunları var.
Evet. Ama
Yani şimdi buna uymuyorsa kanun ya kanun. Buna bir yönetim uymuyorsa ya da o süreci idare eden yöneticiler, siyasiler uymuyorsa gerisini konuşmaya gerek yok ki. Ben size söyleyeyim yani. Şu anki kanuna göre bu insanlar yürüyüş yapabilir, gösteri yapabilir, işte bilgi verirler, izin alırlar, yer belirlenir, yaparlar, bu kadar net. Yani bunun cevabı basit yani. Ben kanun neyse onu uygulardım. Yani bak görüşüm ne olursa olsun. Benim hiç görüşünü beğenmediğim insanlar olmayacak mı yani? Yaşam benim herkese saygım var. Yani çok hoşgörüyle bakabilen bir insanım Allah'ıma şükür. İyi ki beni ailem öyle büyüttü ya da beni yetiştiren öğretmenler öyle yetiştirdi. O ayrı bir şey. Ama diyelim ki sevmediğim, görüşünü beğenmediğim insan topluluğu var. Ama ben bir siyasiyim ya da bir görevim var. Kendi kişisel bakışımla o sürece yön veremem ki, bu ülkenin kanunu var. O kanuna göre hareket ettiğinde zaten o insanlar özgürce görüşlerini beyan edebiliyorlar, yürüyüşlerini yapabiliyorlar.
bu konuda bir tepki göstermeyi düşündünüz mü peki? Çünkü siz çok aktif bir insansınız.
Ya dönem dönem
Yani toplumsal olaylarda sürekli tepki veren bir insansınız.
şimdi şöyle bakın.
Bu yönünüzü ben beğeniyorum.
Ama
Bu olayda vermeyi düşündünüz mü mesela o tepkiyi?
şöyle bu sefer ne oluyorsunuz? İşte vay Ekrem İmamoğlu siyaset yapıyor. Vay Ekrem İmamoğlu aslında başka bir yere aday. Vay Ekrem İmamoğlu şunu yaptı bunu yaptı. Ben de yoruldum. Ama ben esirgemem. Şimdi sen soru sordun diye yani burada 50 tane virgüllü işte böyle döner yollardan seni dolaştıracak değilim.
Hı hı.
Ben öyle bir insan değilim. Ama her duygusunu da her gün gösterecek bir zeminim yok. Yani İstanbul Belediye Başkanıyım ve bu sefer eksen kayması yaşarım, zorlanırım.
Anladım. Hı.
Yoksa duygu, ben şimdi bazen bunu ya bir şey oldu niye tepki? Ya her gün tepki gösteremem ki ben. Ben protesto merkezi değilim yani.
Evet.
Yani kaldı ki vatandaş protesto ediyorsa onun yanında olurum. Daha ileri gidiyorsa, şimdi mesela Boğaziçi Üniversitesi'ndeki gençlerle ilgili konu.
Hı hı.
Vay Ekrem İmamoğlu niye oraya gitmedin diyor. Ya arkadaş ben oraya gidersem gençlere zarar vereceğim. Biliyorum yani.
Belki gitmezsem bugünkü yönetime dönük daha makul bir iletişim sağlarlar. Bilerek gitmedim ama bilinmesine gerek yok. Arka planda birçok şey yapmışımdır. Daha vahşi bir haksızlığa uğrarlarsa gerekirse de giderim. Yani şu anda da haksızlığa uğruyorlar ve takip ediyorum yani. Haklarının korunması konusunda da mücadele de veririm, ben bundan sakınmam. Ama yani benim makamım her gün protesto eden bir makam olamaz, olmamalı da zaten.
Anladım. Anladım başkanım. Müsilaj bir problem var biliyorsunuz. Aslında o hummalı çalışma